Ve hesabımı görəndə çok olasınız belki de. Bazen bay bir neçə dəqiqə əvvəl bir 20-30 dəqiqə əvvəl Bakun malası vardı. Ama şimdi <coughs> e, nədir? Şimdi dön. darbe darbe <laughs> <fi> <laughs> bir, bir, bir arada da bir yine arada. Beş milyon olsa da O yine yok yani. şey yok. Şu an ne yani aslında şey ama. Ya yani ama yine de sizi, Yani yine de, yine de bir tur atacağım. <laughs> yine iki tur. Yine de sizi bilet, bir atıp Olanlar. Bu bir oyundu zaten ya. videonu da bitirebilirim böyle. Çok da bir doğduğunu yok. Oyunu sarar. Konu mu yani? Çok face var bir miktar. O da var 毕业的时候没有，高三也没有。You are history。我感觉你也不咋。